Evet sevgili dostlar, herkese iyi akşamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Önce bir yasal uyarı yapalım. Burada anlatılan bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Burada portföy danışmanlığı yapılmamaktadır. Al, sat, tut tavsiyesi verilmemektedir sevgili dostlar. Biz burada kendi şahsi fikrimizi sizlerle paylaşıyoruz. Siz de bir hisse alırken, yatırım yaparken kesinlikle ama kesinlikle araştırma yapmadan yatırım yapmayın. Hisse senedi almayın sevgili dostlar. Evet, sizlerle bugün çok önemli bir yazılım şirketini konuşacağız. Ve yani yazılım sektöründe çok çok aslında tanınmış bir şirket. Bölündükten sonra da bayağı bir düştü. Ve bayağı bir bekledi. Ve artık buralardan yavaş yavaş 2022'de gördüğü zirvesi bakın 11 liralar, tabii ki çok düşük seviyeler arkadaşlar. Yavaş yavaş artık daha da yukarılara doğru bir yükseliş bekliyorum ARD yazılımdan. Şimdi ARD yazılımı inceleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi şöyle günlükte bir bakalım. Şöyle geniş pencereden bakacağız. ARD yazılımı. Evet. Şöyle bakalım ARD yazılımdaki hareketlere bize ne gösteriyor? Bakın ARD yazılım bölündükten sonra çok gitmeyen bir şirket. Yani burada en son bakın 12 tavanı gördükten sonra 12 lirayı gördükten sonra hissenin hızlı bir şekilde burada 6 liraya kadar düştü. Yani 2022'de görmüş 12 lirayı bölündükten sonra tabii ARD yazılım bölündükten sonra hızlı bir şekilde düşüş yaşadı ve yeni yeni yukarı doğru gitmeye başladı. Yani şirketin şu an 9.40 çok önemli destek arkadaşlar. Yani biz hisseye tabii ki girerken böyle hemen her zaman dediğim gibi kademeli girmeye önem verelim. Bugün artı 4 gitti. Ama dediğim gibi yarın geri gelebilir. Geri gelmelerde bakın şurada önce 9.80 ve 10 bantları çok önemli olacak. Geri gelmelerde arkadaşlar. Bunlara çok çok dikkat edeceğiz. Şimdi bunları destekleri ben size tekrar şöyle bir yapacağım. Evet. Şimdi baktığımız zaman ARD yazılıma 9.40 çok önemli. Burada tabii altta 9.40'ı var. 50 günlü. 9.80 80'i var ve buradaki 10 20 10 10 12 destekleri var. Yani burada baktığımız zaman bayağı bir destek noktası var. Şöyle geniş ekranda bir bakalım. Şöyle hemen geniş ekranda bakalım. Şöyle biraz daha. Evet, biliyorsunuz benim kanalımı takip edenler kazanmaya devam ediyor arkadaşlar. Eğer siz de kazanmak istiyorsanız, kazananlar arasında olmak istiyorsanız benim alt tarafta açıklamalarda, videomun altında açıklamalarda Instagram adresim var. Buradan bana DM'den ulaşabilirsiniz. Çok cüzi bir miktarda Telegram üyeliği, yani VIP üyelik özel destek veriyoruz sevgili dostlar. Siz de hisseleri doğru yerden alıp doğru yerde satmak istiyorsanız Bana Telegram'dan DM'den ulaşabilirsiniz. Biliyorsunuz dün yaptığımız videoları izlediniz. Dünkü videomuz ve ondan önceki videomuz mesela tavan tavan gidecek bebek hisse diye yaptığımız videomuz ne zaman yapmıştı arkadaşlar? Şurada iki gün bile olmadı yani burada. Bebek hisse Grain Türk'ü yapmıştık biliyorsunuz. Şimdi Grain Türk'ü sayfamıza girip YouTube kanalımıza girip oradan zaten inceleyebiliyorsunuz. Ben size şimdi açacağım oradan. Şu reklamları bir geçelim. Şimdi arkadaşlar tabii ki biz burada biraz reklam yapmak istiyoruz. Çünkü kanalımız hakikaten izlenme sayımız çok düşük. Yani burada 18.000 bir abonemiz var. Biz bunu 20.000'e hatta 30.000'e kadar çıkarmak istiyoruz yıl sonuna kadar. Onun için burada izlenmemiz çok çok önemli olacak. Sizlerden ne kadar çok ilgi gelirse o kadar çok çok iyi olacak. Şimdi biz Grain Türk'ü ne zaman vermiştik? 3 gün önce tavan tavan gidelim bebek hisse diye bakın burada 27 liradan vermiştik. Ve Grain Türk bugün tavan kapattı. 30 lira bandını gördü. Artık yani bu hissede yavaş yavaş yukarılara doğru gitme olanağı var. Yani siz de bu fırsatlardan faydalanmak istiyorsanız tabii grubumuza gelerek grubumuza çok özel bir grubumuz var. Orada da çok önemli hisseler veriyoruz. Destek dirençleriyle beraber, hedef noktalarıyla beraber. Yani burada biz tabii Grain Türk'ü biz grubumuza 25-24 liradan takibe başlamıştık. Ve YouTube kanalımızda da burada 27 liradan sizlere göstermiştik. Ve onunla kalmadık tabii. Dün de verdiğimiz mesela Piltur vardı. Şöyle hemen gelelim. Hemen ona da bir bakalım arkadaşlar. Şöyle Piltur'a baktığımız zaman ve bugün o da artı deli gibi toplanan tavan tavan gidecek hisse diye şöyle baktığımız zaman Piltur da size buradan hemen şöyle gidelim hisseye. Videoya gidelim arkadaşlar. Şöyle Piltur'a da baktığımız zaman burada onunla ilgili de çok önemli bir videomuz vardı. Dün çektik bu videomuzu ve Piltur'da bugün artı bakın 13.58'den vermişiz. Daha doğrusu biz Piltur'u daha da erken verdik arkadaşlar. Tabii grubumuzda daha da erken verdik. Piltur'la ilgili dediğim gibi dün yaptığımız yayında 13.58'de bugün 14.20'lerde falan kapattı. Yani dediğim gibi siz de kanalımıza gelip bildirim zilleri açarsanız, abone olursanız bu fırsatlardan faydalanırsınız ve dediğim gibi özel destek de alırsanız sizin için çok çok faydalı olur. Evet, hemen videomuza devam edelim. Bugünkü videomuz tavan tavan gidecek hisseler arasında yer alan flash hisse olarak ARD yazılım, yazılım sektöründe çok çok geride kalmış bir şirket arkadaşlar. ARD yazılım. Şöyle bakalım hemen FinTablets'ten karnesine bakalım. 6.4 karlılık, 6.3 büyüme, 6.5 borçluluk. Yani şirketin hiç borcu yok arkadaşlar. Hiç borcu olmayan bir şirket.
Karlılığı gayet güzel. Büyümesi de gayet iyi. Şirkete şöyle baktığımız zaman son bilançosunun gelmediğini görüyoruz. Ödenmiş sermayesi çok düşük. 170 milyonluk bir ödenmiş sermayesi. PD'si, FK'sı çok çok düşük bir şirket sevgili dostlar. Yani sadece çok olumsuzluk yanı şurada %74'lük bir alkaçlık oranı. Ama ben onu da çok çok şey yapmıyorum arkadaşlar. Yani böyle şirketlerde olabiliyor. Ve yazılım sektöründe hakikaten çok ucuz kalmış bir şirket. Ben artık yavaş yavaş buralarda hızlı bir şekilde yukarı gideceğini düşündüğüm bir yazılım şirketi arkadaşlar. Ama dediğim gibi buralara dikkat edeceğiz. Önce 9.40, 9.40'a kadar biz burada paramızı ayırmamız lazım. Yani paramızın %100'üyle değil %40'ıyla giriş yapacağız arkadaşlar. %40'ıyla gireceğiz. Sonra peyderpey 20-20, %20-20 hisseye yavaş yavaş gireceğiz. Yani burada 9.40, 9.85 ve 10 13, yani 10-10 bantlarına bir para ayıracağız. Şimdi şirketimizin önünde şu anda 11-10'luk bir direnci var. Burayı kırdıktan sonra hızlı bir şekilde 12 bandına ve 12 bandından sonra da hızlı bir şekilde şöyle baktığım zaman hemen bakalım arkadaşlar. Şöyle bir çanak boyu kadar da yukarı gitme ihtimali var. Hemen çanak boyunda şöyle bir bakalım sizlerle. Şimdi şöyle baktığımız zaman bir çanak boyu kadar da hissenin yukarı doğru gitme potansiyeli var sevgili dostlar. Evet, şimdi şöyle tekrardan bakacağız. Şunları bir silelim. Şunları bir kaldıralım arkadaşlar. Şimdi şöyle bakalım bir çanak boyu kadar nereye kadar gidebilir ona bakacağız şimdi. Şirketimizde çanak boyu hemen hemen nereye geldiğini bir bakalım arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman hissenin yükseliş trendinde olduğunu görüyoruz. Ve buradan sonra daha nereye gidebilir? Onunla ilgili tabii ki şöyle bir fiyat aralığına bir bakalım şöyle. Bakın en dipten alalım şöyle. Şuradan aldığımız zaman %70'lik bir potansiyel görünüyor. Şöyle hemen aşağı doğru alalım. Şuradaki okumuzu kaldıralım. 12'den sonra nereye kadar gidebilir? 17 bandına kadar gitme olanağı var. Yani buradan baktığımız zaman buradan girildiği zaman da 17-20 bandına kadar bir gitme olanağı var ARD yazılım. Tabii ki ben beğendiğim bir şirket arkadaşlar. Dediğim gibi flash bir şirket yazılım sektöründe Tavan tavan gidebilecek sektörler arasında çok ucuz kalmış bir sektör. Evet, siz de kanalıma abone olmayı, bildirim zillerini açmayı unutmayın sevgili dostlar. Destek almak isteyenler dediğim gibi videomun hemen alt kısmında Instagram adresim var. Buradan bana ulaşabilirsiniz. Herkese bol kazançlar.